Yerli motorlar uçmaya hazırlanıyor. Geri sayım başladı. Eskişehir'de kurulu TUSAŞ Motor Sanayi Araştırma Şirketi tarafından üretilen ve ilk yerli genel maksat helikopteri Gökbey'e güç verecek insanlı uçuş olgunluğuna ulaşmış 2 TEİ-TS 1400 motoru Mart ayı sonu itibariyle TUSAŞ'a teslim edilecek. TEİ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, Anadolu Ajansı muhabirine 2023 yılında en büyük hedeflerinin ilk yerli genel maksat helikopteri Gökbey için ürettikleri TEİ-TS 1400 motoruyla havalanmasını ve Türkiye'de tasarlanmış, geliştirilmiş ilk milli turbofan motoru TEİ-TF 6000'in ilk çalıştırılması olduğunu söyledi. İnsanlı uçuş olgunluğuna ulaşmış 2 TEİ-TS 1400 turboshaft motorunu Mart ayı sonu itibariyle vereceğiz diyen Akşit şöyle konuştu. Daha önce TUSAŞ'a motor teslim etmiştik. Bu daha çok entegrasyon çalışmalarını başlatmak içindi. Bu arada motoru insanlı uçuşu yapabilecek olgunluğa getirmek için var gücümüzle çalıştık. Motorumuzu 1572 beygir güce çıkarttık. Motoru maksimum devrin üzerine de çıkartıp %100 devrin üzerinde de çalıştırdık. Ciddi bir sorunla karşılaşmadık. Artık motorumuzun insanlı uçuş için hazır olduğunu düşünüyoruz. Mahmut Faruk Akşit, Gökbey'in insanlı uçuşuna karar verecek asıl kurumun koordineli çalıştıkları Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Araştırma Şirketi olduğunu bildirdi. Uçuş güvenliği ile ilgili bir komitenin de bulunduğunu anlatan Akşit şöyle devam etti. O komitenin Mart ayı sonundaki toplantısını bekliyoruz. TUSAŞ'a motor teslim edilmeden önce insanlı uçuş öncesi yapılması gereken testlerin hemen hemen hepsini tamamladık. Biraz daha süremiz olduğundan ilave testlerle motorları çalıştırıyoruz ama şu anda bir sıkıntımız yok. Bir aksilik olmazsa inşallah Mart ayı sonunda insanlı uçuş için ilk iki motorumuzu vereceğiz. TUSAŞ da bu motorları takacak. İlk insanlı uçuşu bu yıl içinde görürüz diye umuyoruz diye konuştu.